Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün size bir daha sonra Catsnackbar sezon iki gameplay part otuz altıya hoş geldiniz. O zaman oldu, bayağı oldu. Ve evet, beklediğim gibi oldu. Bir önce geçen YouTube'dan mesaj geldi dün gecenin saat yirmi yirmi sekizde mesaj geldi, ben de şaşırdım. Sadece reklamlar özeldi, ben de kabul etmedim hemen. Otuz altı, yaklaşık otuz altı saat bir hafta sonra dedim. Ben perşembe oluyor da. Yani YouTube bir gün sonra ya bugün itibaren YouTube sağ olsun çekmeyi özgürlüğü içe ağzına sıçtı. YouTube yetkilileri sesleniyorum. Artık oğlum bozmayın abi. Artık özgürlüğümüzü salın. Biz ne yaptık ki? Yapmış bir şey yapmadık. La Mafya Tunç. Aman canım. Aman hocam. Öyle kurbanı sikeyim. Sakin ol. Öyle sütük taşıyorsun. Pislik. Giydiğin tişörtü güzel. Beni bak, beni beni. Kafanı orakla keserim senin. Bir kafanı kaldır. Orospu çekiyor. <laughs> Kafanı kaldır neydi ya? YouTube yetkiye sesleniyor. Beni bak, beni beni. YouTube. Beni bak, YouTube'a sesleniyorum, artık özgürlüğü salın. Beni karışmıyor hayatımıza. Özel hayatıma karışmayın, karışanı yorumu kaldırırım. Ben kabul etme, ben dedim hayır, ben bu şekilde kabul etmiyorum. Reddediyorum. Ben anarşistim. Öyle.
Otuz bir. Giydiğin tişörtü sikeyim senin. Merhaba. Mükemmel. Anneni arıyorsan neden açmıyorsun? Ha ha ha. Ah ha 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 ha. Ah ha ha. YouTube bu görürsün YouTube lan, bu iş burada bitmedi. YouTube bak, bunu yaptıktan sonra çok pişman olacaksın, biliyorsun değil mi? Ah ha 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 ha. Ah ha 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 ha. Ulan burada disco hali mi? Amına koyduğum. Ah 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 ah. Oğlum amına koyayım. Oğlum lan burası. Yüz ben tam yaptığımdan çok pişmanım. Çok pişmanmış. Be amına kodum yaparken pişman değildin. He? Boyun siktiği pezevengi senin. Senin arkadaşın süre orospu çocuğu.
Allah Escobar hastalığına yakalandın. Çak bir tane ördek. <laughs> İyi orospu çocuğu. Orospu çocuğu neydi ya? Bir kilo zurna. Çak bir tane zurna. Bunu bana yapsalar ben bunu o zaman oyununu da yasaklardım. Hadi ya. Adam hayatını sikerim siker. Adam modemi söktü götürüyor. Adam modemi söktü götürüyor. Tweet yapıyor galiba bilgisayar hacker girdi. E amına koyayım modem gitti modem modem. <laughs> Gitar çalan ben canlı gitarı sikeyim ulan. Ben o tam bize internet bıçakçıları başladığında ne olacak YouTube ya. Bana onu vereceksin, onu o özel söylediğim özel gücü vereceksin. Verme orospudur. Bak ne süper bak ben böyle net konuşuyorum. Onun iftirasını. Orospu. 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 Amına kodumun çocuğu seni. Ee, ee. Götünün kadar olmuş ki medan. O mimleri mumuklayayım. Götünün astarasının nakrak kadar tipi var. Eh. Eh. Senin ben var ya. Diye indocadan amına koyayım. Öyle ama yok mu? Yazdın amına koyayım mı? Eh. Haberin yok mu? Yalancının amına koyayım mı? Koy lan. Aa.
Adam öldü amına koyayım. Ameliyatsız hastalığına yakalandın. Deprem mi oldu? Atla amına koyayım. Atla atladı. Valla deprem olsa ben atlayacağım camdan. Aşağı deprem olur ya. Adam diyor. Deprem mi oldu? Atla amına koyayım. Atla atladım diyor adam diyor. <laughs> Deprem hastalığına yakalandın. Ah, sarhoş. Neyse tamam. YouTube yetkiliye sesleniyorum artık. Size salın ya. O sekme açık milyon yöneticiyyi salın ya. Vallahi salın lan. Bir başka bir şeyimiz yok. Siz at hırsızın tekisiniz. Amına kodum çocukları. Eh. Eh. Bilemedik. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir videonun Catsnackbar sezon iki gameplay part otuz altı sonuna geldik. Daha fazla bu tür şeyleri seviyorsanız lütfen video destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bye bye.